Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birbirinden güzel yazmaların kenarlarındaki oyalarımı göstermeye çalışacağım sizlere. Bugün oya modeli çekmeyeceğim. Çekilmiş oyalarımı göstereceğim hanımlar. Modellerime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modellerimi göstermeye başlıyorum hanımlar. Yazmalarımı bir kenara alayım. Şöyle bir kenara alayım. Baştan başlayayım. Baştaki yazmamdan hanımlar göstermeye. Böyle bir sıralı modelim var hanımlar. Çok güzel. Çıtı pıtı sizlerin de severek beğenerek yapabileceği bir model hanımlar. Böyle rengarenk düz yazmalara, çiçekli yazmalara, desenli yazmalara çok güzel yakışan bir model. Modelimi böyle bir de arka yüzünden göstereyim. Daha önceden çektiğim modellerim hanımlar. Bu modellerim. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Yazmamın kenarı doldu, dolu dolu bir model oldu. Yazmama birçok modellerim var. Böyle bir modeli sıralı çıtı pıtı yapıyor olsaydım hanımlar 600-650 TL'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Şimdi şöyle bir çıtı pıtı bir modelim var. Çıtı pıtı zarif. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım 350 TL'lerde başlardım. Bu şekil modelim çıtı pıtı yine zarif, şık. Bir kısmını kesmişim hanımlar. Böyle iki tanesi kalmış. Bu da model çekmiş olduğum bu şekil. Böyle bir modeli yapıyor olsaydım 400 TL'lerde bu sıklıkla başlamak isterdim hanımlar. Yine böyle kaya yapımı var. Böyle kaya yapımı öğrenenler için bu şekil kaya yapıp üzerlerine çiçek yapabilirsiniz. Böyle bu büyüklükte kayalar yapacaksam 750-800 TL'lerden başlardım. Kayalar büyük hanımlar. Böyle güzel yine bir modelim.
Böyle bir modeli yine yapıyor olsaydım 500 TL'lerde başlamak isterdim. Malzemesi karşı tarafa ait. Kalpli ağır bir model. Modeli bir de şöyle tutayım. Böyle bir modeli bu sıklıkta yapıyor olsaydım sık iğneli bir model 750-800 TL'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Sıralı bir model. Dolu dolu, hiç aralığı yok. Böyle bir modeli 550-600 TL'lerden başlardım. Hiç aralığı yok. Sıralı modeller her zaman dolu dolu bir model hanımlar. Böyle lale modeli dalları olan yine çok güzel bir model, sık iğneli. Çok da güzel. Modelin bir de bu yüzünden göstereyim. Yazmamın üzerinde tutayım hanımlar. Bu da ağır bir model. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım 700 TL'lerde başlardım bu sıklıkta. Hepsi emek isteyen bir model hanımlar. Yine böyle çıtır çıtır zarif bir modelim var. Böyle bir modeli ben 350 TL'lerden başlardım. Yine böyle bir sıralı bir modelim var. Bu modelde bu şekilde 700 TL'lerden yapmak isterdim. Malzemesi karşı tarafa ait hanımlar. Tekrardan sıralı bir model. Çok sevdiğim modellerden biri. Böyle bir modeli 650-700 arası yapardım. Yapmak isterdim hanımlar. Malzemesi karşı tarafa ait. Böyle küçük bademleri olan bir model. Bazı iplerimi kesmemişim hanımlar. Modellerin yanlarındakini. Böyle çok güzel bir model. Bu modelde bu sıklıkta bu şekil yapıyor olsaydım 650 TL'lerde yapmak isterdim. Malzemesi karşı tarafa ait. Yine böyle şıkır şıkır sıralı güzel bir model hanımlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Rengarenk. Böyle bir modelde 700 TL'lerde yapmak isterdim. Malzemesi karşı tarafa ait. Sıralı modeller hep dolu dolu, hiç aralığı yok hanımlar.
Yine böyle biz tek seferde giden sıralı bir model. Böyle bir modeli de bu şekil yapıyor olsaydım 650 TL'lerde yapmak isterdim. Yine böyle sıralı bir model. Tek seferde biten. Bu ağır bir model hanımlar, sıralı ve emek isteyen bir model. Bunda 700-750 TL'ler arasında yapmak isterdim. Yine böyle çiçekli bir modelim var. Bu modelde yapmış olsam 400 TL'lerde yapmak isterdim. Böyle yine bir sıralı bir model, ağır model. Her zaman bu şekil modeller ağır oluyor hanımlar. Bu modelimi de yapıyor olsaydım 800 TL'lerde yapmak isterdim. Malzemesi karşı tarafa ait. Yine böyle tek seferde biten ağır sıralı bir iğne oyası. Bu modeli de 750 TL'lerde yapmak isterdim. Malzemesi karşı tarafa ait. Bu yazmayı bitirdim hanımlar. Şimdi diğerini alıyorum. Bu yazmamı kenara aldım. Şimdi ikinci yazmama başlıyorum. Bu modeli bu yazmaya inşallah nasip olursa bitirmek istiyorum hanımlar. Diğer modellerini kesip buna devam etmek istiyorum. Böyle dolu dolu ağır bir model. Bu şekil. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım 800 TL'lerde yapmak isterdim bu aralıkta, bu sıklıkta hanımlar. Yine böyle rengarenk bir modelim var. Bu modelde yapıyor olsaydım 400 TL'lerde başlardım. Yine bir çiçekli modelim var. Bu modelde yapıyor olsaydım hanımlar 500 TL'lerde yapmak isterdim. Yine böyle yepyeni zarif bir modelim var. Bu modelde 500 TL'lerde yapmak isterdim hanımlar. Bu yazmamı da kenara alıyorum. Diğer yazmama başlıyorum. Yeni modellerimden birisi hanımlar bu şekil. Böyle çok güzel bir model. Bu modelde yapıyor olsaydım 650-700 arasında yapmak isterdim. Bu sıklıkta hanımlar. Böyle sıralı bir model.
Bu şekilde modeli de bu o kadar zor değil, sıralı ama 650-700 arasında yapmak isterdim. Böyle iki birden yürütülen bir model. Bu modeli de 650-700 arası yapmak isterdim. Böyle yine güzel bir modelim var. Bu modelde 700 TL'lerde yapmak isterdim hanımlar. Malzemesi karşı tarafa ait. Yine böyle güzel bir modelim var. Bu modelde 500-550 TL'lerde yapmak isterdim. Bu şekil tek seferde biten bir model. Bu modelde 650-700 arasında yapmak isterdim hanımlar. Böyle sıralı bir modelim var. Model olduğu için bu şekil az az yapıyorum hanımlar. Sonra kesip tekrar yapıyorum yazmalara. Bu modeli de bu şekil yapıyor olsaydım 650-700 arasında yapmak isterdim. Böyle sıralı yine bir Keloğlan modeli. Bu modelde 650 TL'lerde yapmak isterdim. Yine böyle zarif, çıtı pıtı güzel bir model, kolay. Bu şekil. Bunu da 400 TL'lerde yapmak isterdim hanımlar. Bu yazmamı da bitirdim. Diğer yazmama geçiyorum. Böyle çıtı pıtı kolay model arayanlar için hanımlar. Böyle bir modeli de 500-550 TL'lerde yapmak isterdim. Yine böyle güzel şık bir modelim var. Bu modelde bu sıklıkta yapıyor olsaydım 650 TL'lerde yapmak isterdim. Yine böyle Keloğlan modeli. Çok güzel bir model hanımlar. Bu modelde yapıyor olsaydım 700-750 TL'lerde yapmak isterdim. Malzemesi karşı tarafa ait. Ağır bir model, 3 yapraklı yonca modeli. Bu modelde 800 TL'lerden yapmak isterdim. 850-900 hanımlar. 850-900 arasında yapmak isterdim. Emek isteyen bir model. Bu yazmamı da bitirdim hanım. Böyle ağır çeyizlik bir model hanımlar. Bakar mısınız? Bu yazmamı da bu modele tamamlamak istiyorum. Bu şekil.
Yeşil yapraklarını yaptım. Çiçekleri yapılacak. Böyle bir modelde yapıyor olsaydım 800-850 TL'lerden yapmak isterdim hanımlar. Tam çeyizlik bir model. Bu yazmamı da kenara alıyorum. Böyle bir modeli yapıyor olsaydım hanımlar, çok güzel bir model. Modelimi arka yüzü, ön yüzünü çeviriyorum. Çok da güzel yakıştı. Şu güzelliğe bakar mısınız hanımlar? Böyle bir modelde yapıyor olsaydım 700 TL'lerde yapmak isterdim hanımlar. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.